Diyarbakır Bağlar Belediyesi, Bağlar'ın Yaşayan Çınarları İnanç ve Kültür Gezilerinde projesi kapsamında maddi imkansızlık ve hastalık nedeniyle ilçe dışına çıkamamış 60 yaş üzeri 100 kadın için Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen Zülkifle Elyesa peygamberler dahil 9 peygamberin metfun olduğuna inanılan Eğil ilçesine gezi gerçekleştirdi. Türbeleri ziyaret edip tarihi mekanları gezen kadınlar Baraj Gölü kıyısında yemek yedi. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu yaptığı açıklamada belli bir yaşın üzerinde olan ve bugüne kadar hayat koşullarından dolayı ilçe dışına çıkamayan kadınlar için bu projeyi hayata geçirdiklerini söyledi.
Bağlarımızda büyüklerimiz, çınarlarımız dediğimiz kadınlarımız, annelerimiz, ablalarımızla birlikte biz buraya bu Eğil ilçemizde metfun olan iki peygamberimizi ziyaret ettik. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bu kıymetli annelerimizle, ablalarımızla bugün buraya bize gelmek nasip oldu. Rabbim Türkiye'miz için, Sayın Cumhurbaşkanımız için hayırlısı neyse Rabbim onu inşallah önümüze getirir.